Merhaba dostlar. İmam Gazali rahmetullahi aleyh'in Kalplerin Keşfi adlı eserinde Ramazan'ın fazileti, Ramazan'da oruç tutmanın ve Ramazan ayının fazileti konusunu işlemeye devam ediyoruz. Ramazan orucu hicretin ikinci yılında farz kılındı. Kesin bir İslami vecibe olduğu ve apaçık farz olduğu ayetlerle, hadislerle belirtildiği için farz olduğunu inkar eden kafir olur. Ramazan orucu hicretin ikinci yılında farz kılındı. Kesin bir İslami vecibe olduğu apaçık olduğundan bu konuda ayetlerle farz olduğu, hadis-i şeriflerle kesin ve kati bir farz olduğu, tevatür şekilde farz olduğu anlaşıldığından onun farz olduğunu inkar eden, yani bu farz değildir diyen kafir olur. İslam'ın